Sayın büyüklerim, değerli hazırun, yani ne acıdır ki çok güzel tarif etti Musa abi. Ne dedi? Yaklaşık beş genel kuruldur buradayım. Dört genel kuruldur bu talepte bulunuyoruz ya da bulunacağız. Biz artık savunma falan yapmaktan bıktık. Ne yapmak istediğinizi anlayamıyoruz deyip kibarca geçiştireceğim. Üç genel kuruldur verilmiş kararlara peki hiç saygınız yok mu? O kararlar bu toplumun adına verilmiş kararlar değil miydi? Bugün burada Abhazya Dışişleri Bakan Yardımcısı oturdu. Sayın Dünya Çerkes Birliği, Dünya Çerkes Birliği Genel Başkan Yardımcısıyla birlikte. Yani insanlar istenmedikleri yerlerde durmazlar. Bu bu kadar basit. Kimseye karşı da kırıcı olmak gibi bir lüksümüz de yok. Bu toplumun hangi bağlarla birbirine bağlı olduğunu gayet biz iyi biliyoruz. Yolunuz açık olsun. Saygılar.